Ben size bir ambargo koymadım, açıkça da söyleyeyim sorularınıza.
Sırası, e, işin asıl sırası yeni geldi. E, sekiz ay kaldı Cumhurbaşkanlığı seçimine. E, bu konudaki tavrınızda bir e, netlik var mı? E, yeniden aday olmayı e, düşünüyor musunuz? Diğer taraftan meclis açılışındaki e, konuşmanızda bir taraftan da siyasete dönebileceğinizin işaretlerini almıştık sanki. E, bir netleşme var mı?
Şimdi bakın bu konuyla ilgili de yani Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili de bütün bazı olayları falan hep onlara bağlayanlar da çok. Bütün Cumhurbaşkanlığı seçimleri Türkiye'de hep çok sancılı, kavgalı oldu. Çok konuşulur, yazılır. Gerçekten de öyle oldu. Yani bana kadar, yani benim seçimime kadar öyle oldu. Yaşananları, olanları, bitenleri biliyoruz. Ama ondan sonra birçok şey değişti. Kurallar gayet açık, net bir şekilde ortaya kondu. Bir anayasa değişikliği yapıldı ve nihayette halkın oyuyla işte nasıl seçileceği Cumhurbaşkanı'nın belli. Yani işte üç yüz altmış yedi mi olacak, şu kadar mı olacak, bu kadar mı olacak şeyleri bir tarafa e, gitmiş oldu. E, tarihi de belli, her şeysi de belli. İşte otuz Ağustos'ta aslında bu takvim başlıyor. O, o süreç içerisinde Yüksek Seçim Kurulu şey edecek, ilan edecek, takvimini yapacak, işte adaylar ortaya çıkacak yani o şeyden sonra. Ve ona göre e, e, eminim ki hiçbir problem yaşanmadan e, Türkiye bu sefer e, seçimini yapacak. E, siz de takdir edersiniz. E, yani şu anda benim bu konuyla ilgili bir şey söylemem için erken bunlar. Yani hepimiz için erken bu konular. E, ama e, şunu söylemek isterim. Bu çerçeve içerisinde Türkiye'ye herhangi bir siyasi risk primini kimse koymasın. Bunu söyledim. O kadar.
Bundan ne anlamalıyız?
Bunlar oturulur, konuşuruz, günü gelir, her şey nasıl yapılacak, ne olacak, bakılır.
Sorun çıkmaz diyorsunuz.
Efendim?
Sorun çıkmaz diyorsunuz.
Cumhurbaşkanlığı yani bu, bu, bu çerçeve içerisinde Türkiye'de daha önce de yaşadığımız gibi kavgalar oldu.
Efendim biliyorsunuz ki kastedilen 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 en çok merak edilen sizin başbakanla hukukunuz.
Ya, yani şimdi ben bu kadar söylemiş oldum. Bununla ilgili herhangi bir böyle bir açıkçası bana e, işte konuşulmuş, yazılmış, çizilmiş böyle şeyler, bunların hiçbir söz konusu değildir. Onları da herkesin bilmesini isterim. Ee, hep beraber bu memleket hepimizin, hep beraber bu ülkeyi daha iyi günlere taşımak için hepimizin tabii ki çırpınması gerekir. Demin söyledim.
E, memleketimizin kıymetini bilmemiz lazım. Şöyle bir haritaya baktığınızda demin konuşmamın, e, röportajımız bu, e, bu programın başında söylediğim şey, o bir ufuk turu yaparken söylediğim, bakın İslam dünyasına şöyle bir bakın, yani bölgemize, Orta Doğu'ya bir bakın. İran'ın yani dünyayla kopuk olan yani hali ve kendi içindeki büyük ekonomik sıkıntıları, çok büyük sıkıntıları olan bir ülke. Irak'ın büyük meselelerine bakın, on bin kişi ölmüş. Ee,